Efendim Gaziantep'e özgü tüm yöresel lezzetler, o çok sevdiğiniz yöresel yemekler burada standlarda yapılıyor ve ziyaretçiler bayram yapıyor. Evet değerli izleyenler, kebaplar, ızgaralar hepsi ama hepsi burada. Bakın inanılmaz güzel ortam. Lezzetin başkenti Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te olduğumuz o kadar belli ki, gastronomi şehrinde olduğumuz, lezzetin başkentinde olduğumuz o kadar belli ki her taraftan dumanlar yükseliyor. Her tarafta inanılmaz güzel kokular var. Efendim bölüm bölüm ayrılmış. İşte tatlıcıların olduğu bölüm var. İşte böyle ızgaraların, kebapların yapıldığı bölüm var. Biz şu anda oradayız. Burası fena güzel kokuyor. Bakın o kadar kalabalık ki gündüz hava çok sıcak. Özellikle akşam saatlerinde Gaziantep halkı ve Gaziantep dışından gelenler soluğu burada alıyor. Bakın kebap, kebap, kebap. Her yerde kebap var. Çekim yapmakta zorlanıyoruz, ilerlemekte zorlanıyoruz. Çünkü burası çok kalabalık. Gel, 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 gel. Olgun gel. Ciğer kavurma bakın buranın olmazsa olmazı. Gaziantep halkı çok sever. Bakın ciğer kavurma. Evet, kebaplar, tavuklar, Adanalar, Urfalar, çeşit çeşit kebaplar. Hepsi burada. İnanılmaz talep var, inanılmaz talep var. Türkiye'nin en kalabalık, en görkemli, en çok merak edilen festivallerinden biri. Bakın ciğer kavurma, kazan kazan, tencere tencere her yerde. Gaziantep mutfağının, Gaziantep halkının olmazsa olmazı. Ustam ellerine sağlık.
Elinize sağlık efendim, hoş geldiniz.
İçinde ne var?
Kuzu ciğeri, soğan, al biber var efendim.
Evet, başka? Talep var mı çok?
Talep çok. Ne hamburgeri ne pizzası, Antep'in ciğer kavurması.
Yetişmiyor mu?
Buyurun.
Bu kadar, bu kadar. Efendim birbirinden güzel, birbirinden özel, birbirinden değerli sedef kakma sanatıyla ortaya çıkarılan hediyelik ürünlerin, aksesuarların satıldığı bir standtayız. Yanımızda Adem Bey var. Adem Bey Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçısı. Şenay ablamız var, annesi ve güzeller güzeli manken gibi kızı Beren var. Ay Beren maşallah, çok teşekkür ederim Şenay ablam, sağ olasın.
Sen de mankensin bizim için. Seni seviyoruz, öpüyorum.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Burada ne yapıyorsun?
Sizi gördüm ben. Bugün geldim, bugün geldim oğlumu desteklemeye geldim oğlumu.
Burada ne yapıyorsun? Yardım mı ediyorsun? Desteklemeye gel. Destekliyor mu?
Çok destekliyor.
Ne yapıyor?
Bana yardımcı oluyor.
Destek mi oluyor, köstek mi?
Tabii ya, destek her zaman için destek oluyor.
<laughs> Şimdi şöyle, o kadar güler yüzlü ki hani müşteriler gelince çok mu indirim yapıyor?
Evet, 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 evet.
Destek olacağım derken köstek mi oluyor?
Yok, destek oluyor ticarette. Yani ticarette bize her zaman destek olmuştur.
Evet. Sedef nedir?
Sedef tatlı su midyesi.
Tatlısu midyesi.
Tuzlu olmadığınızda olmaz. Tuzlu suda olmaz.
Ya nasıl yapıyorsunuz?
Bu içerisindekiler sarı tatlı su, sarı pirinç teller ve beyazlar tatlı su midyesi.
Evet.
Telleri keskiyle çakarak ceviz ağacının içerisine Osmanlı motifleriyle süslüyoruz.
Belirli yerleri çiçeklerin içerisini bir milim derinliğine oyarak tatlı su midyelerini çark makinesine elle şekillendirerek ağacın içerisine yapıştırıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu yumurtanın ağıyla yapıştırıyoruz. Şimdi biz tutkalla yapıştırıyoruz.
Çok zor.
Renk ateşle renk veriyoruz. Zımparayla zeytinyağıyla parlatıyoruz.
Ne güzel anlattı. Şiir gibi Adem Bey. Neler var peki? Bu nedir? Şekerlik mi?
Bu UFO mücevher kutusu.
Mücevherlik. Kadınlar çok seviyor bunları.
Hanımefendilerin inci ve takı kutusu. Evet.
Aa, kadınlar bayılıyor şu anda.
Evet.
Alıyorlar mı?
Çok talep var. Evet, talep güzel.
Vallahi küçüğü var, büyüğü var.
Küçükleri var, büyüğü var.
Bak şunlar da çok güzel, şu midyeler.
Bunlar da istiridye şeklinde. İstiridye şeklinde.
İstiridye. Açalım mı?
Tabii şöyle.
Ay bak, bakın çok güzel hanımlar. Ve bakır, bakırdan yapılan usta ellerde bakırın işlenmesiyle ortaya çıkarılan mükemmel ürünler var. Bunlar nedir? Geliyorum hemen.
Bu benim Türkiye'de bir ilk. Ceviz ağacı üzerine pirinç ve bakır elimle kestim. Tek tek sarı çivilerle çakıp süsledim. Yaklaşık 1,5 ay sürdü bu.
Oo.
Cami alemi bunlar.
Beren nasılsın? Yaşın kaç?
11 yaşındayım, iyiyim.
11 yaşındayım, iyiyim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ne yapıyorsun burada?
Yardıma desteğe geldim hem babaanneme hem de babama.
Ha. Nasıl yardım ediyorsun hem babaannene hem de babana?
Babam öbür dükkanda, biz babaannemle burada çalışıyoruz.
Ha, senin babanın bir dükkanı daha mı var?
Evet.
Senin baban bayağı zengin o zaman.
Onu önceden açmıştı, bu yeni.
Onu önceden açmış olsun yani, babanın iki tane dükkanı var sonuçta. Babandan ne istiyorsun?
Nasıl yani?
Sana ne almasını istiyorsun? En çok ne istiyorsun şu anda?
Vallahi her şeyi aldım, ne isteyeyim? <laughs>
Vallahi her şeyim var diyor. Ne şanslı çocuk ya. Hiçbir şey istemiyor musun babandan?
Ya, aklıma gelenleri söylüyorum. Yani bir yalakalık yapıyorum, alıyorum.
Aa!
Sağlık isteyeyim babamdan da sağlık isteyeyim.
Beren, hazır ben varım, kamera var. İste isteyebildiğin kadar.
Babamı çok seviyorum.
Bir Barbie evi alırsa sevinirim.
Bir Barbie evi alırsa, ya zorla istettim çocuğa. Hala böyle istenecek bir şeyler varmış. Bir Barbie evi alırsa sevinirim diyor babası.
Alırız tabii ki. Neden olmaz? Tabii alırız.
Kaç tane çocuk var?
Canı sağ olsun kızımın. İkiz elini öper bir kız bir erkek.
Aa, tamam, bir tane kızım var artık, alırsın, kazanıyor, satışları iyi bak.
Bir tane kız alırım. Çok güzel satış var.
Burası çok kalabalık.
Benden iyi.
Bu tarafa dönelim. Bakın çok kalabalık, inanılmaz bir kalabalık var alanda. Ve her taraftan kebap kokuları yükseliyor. Buram buram kebap kokusunu her tarafta duyuyoruz. İnanılmaz güzel. Yani tok olanın bile burada iştahı açılır. Çünkü burası Gaziantep. <laughs> Evet değerli izleyenler, bakın kameramanlar çekim yapmakta zorlanıyor. İlerlemekte zorlanıyoruz. Evet, ciğer kavurma.
Ve ızgara. Bu bölümde bunlar var. Ayranını alan, içeceğini alan hemen masaya geçiyor ya da çimenlerin üzerine oturuyor ve keyif yapıyor. Oo, burada da bakın çeşit çeşit salatalar var. Bakın dürümünüzü alıyorsunuz, ciğer kavurmanızı alıyorsunuz ve burada da salatanız hazırlanıyor.
Evet. Ben de buradayım.
Afiyetle yiyorsunuz.
Evet.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Dinamit gibi.
Ne yapıyorsun?
Kebapları görüyorsunuz.
Ne var burada? Mangalda.
Bunlar tavuk sarma.
Evet.
Lop sarma bunlar.
Güzel mi?
10 numara.
Bu ne bu?
Bu közlenmiş biber.
Göster. Acı mı?
Aynen.
Kim yaptı bunları?
Bunları bizler yapıyoruz. Yani biz kendimiz yapıyoruz. Zeytinyağlı, taze, sıcak.
Evet. Onu şimdi almayayım, sonra yiyeceğim. İçli köfte.
Evet, içli köftemiz var, cevizli.
Tamam.
El açma etli kömbemiz orada tepside.
Oo, şahane.
Öyle İslahiye yöresine ait.
En sevdiğimden.
Çok güzel kömbemiz el açma.
İsim ne?
Fatma Yıldırım.
Fatma Hanım, şu katmeri bir anlat.
Katmerimiz bizim güzel kültürümüz ama dediğiniz gibi kahvaltıda yeriz. Ondan sonra düğünlerimizde düğün sabahı kız evine de gönderilir.
Niye? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Onu evet öyle. Farklı bir anlamı var ama öyle.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Festival alanında lezzet var, eğlence var, keyif var, sohbet var, aynı zamanda şov var. Bakın ustalarımız katmerleri mükemmel şovlarla burada ziyaretçilere sunuyor ve katmerin yapılışını izlemek inanılmaz keyifli. Ustalarımız döktürüyor, sanatlarını, ustalıklarını konuşturuyor. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, hoş geldiniz Belma Hanım.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi çalışıyoruz, festivalde katmer yapıyoruz.
Katmer yapıyorsun. İşler nasıl?
Çok şükür güzel.
Festival alanı çok kalabalık.
Harika gidiyor.
Evet, katmer yetişmiyor.
Evet.
Evet, katmer olmadan olur mu? Standlarda bol bol katmer görüyoruz. Bakın, ziyaretçilerin, misafirlerin gözlerinin önünde katmer yapılıyor. Şimdi klasik katmer var. Ustamın yaptığı katmer, muska katmer. Ustam ellerine sağlık.
Ve tatlılar. Efendim tatlı olmadan festival olur mu? Gaziantep olur mu? Bakın çeşit çeşit tatlılar. Efendim burada festival kapsamında açılan standlarda sergileniyor, satışa sunuluyor. Havuç dilimi baklavadan sonra aslında en çok talep gören tatlı değil mi?
Evet, havuç dilim en çok.
Satışlar nasıl?
İyi, güzel.
İyi valla, festival alanı kalabalık, iyisiniz.
Aynen, doğrudur.
Efendim festival hem Gaziantep'in tanıtımına hem Gaziantep gastronomisinin tanıtımına katkı sağlıyor. Aynı zamanda esnafımız para kazanıyor ve gerçekten halk eğleniyor. Misafirler, katılımcılar eğleniyor. Akşam birbirinden ünlü sanatçılar festival kapsamında sahne alıyor. Yani etkinlikler çok fazla, hem gündüz hem de akşam saatlerinde hem lezzet var, hem kültür sanat var, hem eğlence var. Aradığınız her şey var. Efendim festival alanına keyifli keyifli gezmeye devam ediyoruz. Alan çok büyük, yöresel lezzetler var. Aynı zamanda Gaziantep'e özgü geleneksel el sanatları var, geleneksel zanaatlar var. Bakırlar, sedefler, yemeniler, kutnu kumaşlar. Ne ararsan var. Her yerde Gaziantep var. Gerçekten Gaziantep'in tanıtımı adına, geleneği, kültürü adına çok önemli bir festival. Kutnu kumaş, Gaziantep'in yöresel dokuması, yöresel kumaşı. Coğrafi işaret belgesi var. Gaziantep'te kutnu kumaşın duayen ismi Mekki ustamızla birlikteyiz. Ustam nasılsın?
Eyvallah, hoş geldin. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Yine buradayız, yine geldik.
Eyvallah, her zaman özlemez olur mu ya?
Özledin mi? Evet, şöyle bir anlat kutnu kumaşı.
Siz de şöyle. Evet, kutlu zaten yüzyıllardır dokunan.
Kaç yıllık bir kumaş?
Çin'den Anadolu seyahatinde Selçuklular döneminden başlamış. Bizim Gaziantep'te son bulmuş. Bu figürler zaten her kumaşın adı, hikayesi var. Bu mesela Naura kumaşı. Anlatmıştım daha önce, siz biliyorsunuz.
Evet.
Bu Naura daire anlamında. Bu da su değirmeninden esinlenerek yapılmış. Yani her kumaşın özel ismi ve güzelliği var. Mesela şurada eli belinde. Bunun gibi rips var. Bütün çözgüleri ipek, atkıları pamuk. Siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet. Bu nedir? Aa, çok güzel. Ne bu? Önlük mü, elbise mi?
Önlük bu, önlük bu.
Önlük.
Efendim bakar mısınız güzelliğe? Kutnu kumaştan önlüğüm. Hepsi çok güzel. Vallahi hepsi çok güzel. Aslında böyle yöresel halk oyunlarımızın
Evet hocam. Evet.
sembolü de diyebiliriz. Halk oyunları kıyafetlerimizin, yöresel kıyafetlerimizin olmazsa olmaz kumaşı. Ve günümüzde de artık çok modern tasarımlar var. Hepsi birbirinden güzel. Özellikle kutlu kumaştan fularlara, eşarplara kadınlar bayılır. Ama önlüğü ilk defa gördüm ben. Şöyle buraya geleyim göstereyim. Aa, çok beğendim bakın. Dünya bir ev olsaydı mutfağı kesinlikle Gaziantep olurdu. Efendim bu yüzden buradayız. Yurt içinden, yurt dışından inanılmaz katılım var. Gastroantep Kültür Yolu Festivali'nden dolayı Gaziantep çok kalabalık. Adeta bayram yeri gibi her yer cıvıl cıvıl ve Gaziantep gündüz etkinlikleriyle, akşam konserleriyle dolu dolu bir festival coşkusu yaşıyor. Evet, gerçekten Gaziantep'in dört bir yanında festival büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Efendim her yıl olduğu gibi bu yılda Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle düzenleniyor. Buram buram tarih kokan, buram buram gastronomi kokan, lezzet kokan bir şehir. Evet, lezzetin başkenti Gaziantep'teyiz ve Gaziantep'in çok sayıda coğrafi işareti almış yöresel ürünü var, yöresel lezzeti var. Yaklaşık 108 ürünün coğrafi işaret belgesi bulunuyor ve 4 tane ürün de Avrupa Birliği'nden tescillenmiş. İşte sarımsağı, araban sarımsağı, efendim menengiç kahvesi, baklavası ve Antep fıstığı ezmesi, bunlar Avrupa Birliği'nden tescil almış. Zaten efendim hem Türkiye'nin hem de dünyanın kabul gördüğü bir mutfak. Herkesin çok sevdiği, çok lezzetli bir mutfak. Bakın festival kapsamında burada böyle bir alan oluşturulmuş ve Gaziantep mutfağının yöresel lezzetleri burada sergileniyor. Kebap, kebap, kebap. Efendim burada bu özel coğrafyada, lezzetin başkentinde çeşit çeşit mevsimine göre kebap yapılıyor. Sebzeli kebaplar, altı ezmeli kebaplar, işte simit kebabı, küşleme kebabı, mumbar dolması, Antep Ali Nazi. Evet, burada mevsimine göre kışın ve yazın yapılan kebaplar var. Bakın bunların hepsinin coğrafi işaret belgesi var. Dile kolay 108 ürünün coğrafi işaret belgesi bulunuyor. Bu çok önemli bir oran. Ve değerli izleyenler, Gaziantep deyince aklınıza sadece kebap gelmesin, baklava gelmesin, tatlı gelmesin.
İnanın tencere yemekleri konusunda Gaziantep'te müthiş bir zenginlik var ve özellikle yuvalama benim favorim, çok seviyorum. Yuvalama da deniyor, yuvarlama da deniyor. Bakın Antep yuvarlaması, Antep yuvalaması. Nohut var, et var, böyle küçük küçük minik bulgurdan köfteler var. Üzerinde de böyle yağda yakılmış nane var, efsane. Ben bayılıyorum. Ve beyran tabii ki o da festival kapsamında standta yerini almış. Sabah kahvaltısında Gaziantep'in çok sevdiği bir yöresel lezzet. Ve o kadar değişik yemekler var ki yoğurtlu taze fasulye, Antep yoğurtlu taze fasulye, yoğurtlu patates, lebeniye çorbası, evet, pirpirim aşı, ekşili dolmalar, hele Gaziantep'in bir ekşili dolmaları var ki efendim can dayanmaz, böyle bayılıyorum ben. Antep kabaklama, çok değişik yemekler var. Bakalım diğer standta neler var, orayı da sizlere gösterelim. Ve Gaziantep aynı zamanda tarım şehri, biber biliyorsunuz çok önemli bir sembol. Antep fıstığı coğrafi işareti almış Antep fıstığı çok önemli bir sembol. Ve Gaziantep'in ilçelerinde, Gaziantep'in dört bir yanında merkezinde yetişen tarımsal ürünler burada sergileniyor. Bakın nar, Antep Oğuzeli narı. Çok güzel, kocaman kocaman. Sof domatesi, ben doğalım diyor sof domatesi, Islahiye'nin biberi. Evet, Nizip'te daha çok Antep fıstığı yetişiyor. Aslında birçok yerde yetişiyor ama Nizip'te de büyük oranda Antep fıstığı yetişiyor. Bunlar tarımsal anlamda son derece önemli semboller. Nizip patlıcanı. Coşmaya hazır mısınız? Eğlenmeye hazır mısınız? İnanılmaz güzel söylüyorlar. Evet efendim, başlıyor şöyle kıpır kıpır Antep türküleri dinlemeye. Buyurun.
Elektrik söndü, kalkın haşılar. Çifte kurşun değsin ezik başına. Şirehanı, şehre küstü bir yanı. Bu yalancı dünyanın gözündesin Antepli. Gözündesin Antepli.
Efendim şu anda Gaziantep'te Beyran'ın en başarılı adresindeyiz. Duayen ismi Uğur ustamızla, benim çok değerli dostum Uğur'la birlikteyiz. Yanımızda oğlu Kerim de var. Evet efendim, sakatat çok seviliyor. Beyran, mumbar, beyin kavurma, bunları teker teker yapacağız.
Yapacağız.
Uğur ustam nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz Belma Hanım.
Hoş bulduk.
Beyran'ı size şöyle tanıtayım.
Evet, beyran nedir bilmeyenler için?
Haşlanmış, evet. Haşlanmış pirinç var, yağsız, tuzsuz. Bunu tabağına koyduktan sonra burada 9 saat haşladığımız kuzu etleri. Bunlar boyun ve kürekten yapılıyor.
Evet.
Bunları böyle pişirdikten sonra, 9 saat piştikten sonra soğutup bu şekilde tabağa döşüyoruz.
Şimdi beyran, mumbar ve beyin kavurma.
Beyin kavurma.
Şimdi buranın olmazsa olmazı.
Aynen. Şimdi oğlumuz Kerim'imiz aynı pişme aşamasında hemen hemen oldu sayılır.
Hepsini hazırlayalım. Evet. Ne durumda Kerim? Evet.
O biraz daha büyüdüğü zaman emekli olacağız.
Yapıyor mu? Şimdi evet. Mumbarımız, beyranımız ve beyin kavurmamız şimdi hazırlandı.
Evet, beyranımız. Evet. Yapalım Kerim Usta.
Uğur hazırladı. Şimdi küçük ustamız, Kerim ustamız servisi hazırlıyor. Bakın çok enteresan, reklam kokan, şov kokan görüntüler. Ben çok seviyorum beyranın pişmesini, servise hazırlanması. Evet, mükemmel görüntüler. Mükemmel görüntüler. Aman Allah'ım, her tarafa sıçrıyor. Of of of, şov var. Gaziantep'te şov var. Evet, kokular efsane. Gerçekten efsane.
Bunlar
Kapatalım Kerim. O nedir?
beyin kavurma,
Beyin kavurma, mumbar, beyran, diğeri beyin kavurma.
beyran, beyin kavurma. Ocaktaki beyin kavurma.
Ha, bir daha yapıyoruz. Tamam mıyız? Ocağımızı kapatalım. Şimdi Uğur, Kerim olmaya başlamış.
Evet.
Olmaya başlamış. Yani tutuşundan, beyranı, mumbarı, beyin kavurmayı hazırlayışından belli. Şimdi kazanda ne var Uğur?
Şimdi okey.
Nedir o? Döktüğünüz üzerine?
Bunun üzerine koyduğumuz kemik suyu.
Kemik suyu, tamam.
Tabii.
Şöyle bir karıştır beyranı.
Haşlanmış kuzu eti, pirinç, bunun şeyi kemik suyu. Yani bu öyle bir şey ki kolajen deposu bu.
Evet. Evet.
Kırmızı biber, sarımsak da antibiyotik vazifesi görüyor aslında.
Evet, çok değerli ustalarımız Antep sofrasının olduğu şehirlerde yapıyorlar Antep'e özgü lezzetler ama Antep'te bir başka güzel değil mi Uğur?
Tabii yerinde güzel oluyor. Tabii yerinde güzel.
Her şeyi yerinde yemek lazım. Peki bir şey sormak istiyorum. İzleyenler de merak ediyorlardır eminim. Beyran yazın içiliyor mu?
Tabii.
Antep çok sıcak oluyor çünkü.
Tabii. Tabii. Mesela o şöyle, biz buna kışın tabii ki grip olan, nezle olan, soğuk algınlığı olan muhakkak birebir.
Ama kışın daha çok içiliyor. Birebir. Evet.
Ama damak zevkine düşkün insanlar da yaz tüketebiliyor aslında bunu.
Yani Antep halkı gerçekten kahvaltıda beyranı çok seviyor.
Vallahi yiyoruz yani. Bizi rahatsız etmiyor, biz yiyoruz yani.
Şimdi beyranın tadını ben biliyorum. Şu anda tadına bakmıyorum ve Uğur'un yaptığı beyranın tadını inanın çok iyi biliyorum. Bakın benim en az 16 yıllık arkadaşım, dostum, ailesini de çok iyi tanırım, çok severim.
O evet oldu.
Annesine babasına da sevgim, saygım sonsuzdur. Güzel bir aile, gerçekten işlerini çok güzel yapıyorlar. Bu yüzden de dolup taşıyor mekan her zaman ve festivalden dolayı şu anda nefes alamıyorlar. Şimdi şunu da bir karıştıralım.
Bu beyin kavurma.
Tamam, seviliyor mu?
Tabii ki. Tabii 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 tabii.
Beyran kadar.
Bu yani çok harika bir şey.
Tamam.
Bu mumbar dolması, bunun özelliği ince olması.
Tamam.
Bunu evet.
Evet, bayağı ince.
Bunu kendimiz yapıyoruz burada.
Tamam.
Ama çok güzel.
Vallahi Antepler şu anda fena bozuk. Şu anda canları beyran istiyor. Onlar çünkü beyranın tadını çok iyi bilirler.
En yakın zamanda bekleyelim, ağırlayalım, misafir edelim. Şeref duyarız.
Efendim. Çıkın, çıkın, gelin.
Çıkın gelin.
Evet Levent Ustam, Gaziantep'li baklavayı nasıl yer?
Evet.
Şöyle bol fıstıklı yer ama onu yemenin bir usulü var.
Mah. Evet.
Nasıl yiyeceğiz?
Şimdi Gaziantep'li baklavayı böyle eliyle alır.
Artık benim sabrım kalmadı. Ben de yiyeyim. Şöyle alalım, sen bana tarif et.
Tamam. Şöyle ters çevireceğiz.
Evet.
Bunu niye ters çeviriyoruz?
Bir dakika.
Çünkü damağımıza yapışsın. O rehasını önce damağımız alsın. Şöyle ters çevirdik. Zaten sizin tuttuğunuz gibi tutuyoruz ve yiyoruz.
Evet. Aynen.
Hışırtıyı, rehayı damağımıza, işte gözümüze hitap ediyor.
Yiyoruz.
Beş duyu organımıza hitap ediyor. Önce gözümüzeydi, şimdi damağımıza.
Allah Allah, ilginç bir tespit.
Kokusuyla evet.
Vallahi ilginç bir tespit.
Yani evet, beş duyu organımıza da hitap edecek en güzel baklavayı sizi de tatmaya bekliyoruz.
Gaziantep'te tatlının duayen ismi. Valla ustalarımızın ellerine sağlık. Bize afiyet olsun. Şöyle bir tadına bakalım. O hışırtıyı bir duyalım.
Evet.
Duydunuz mu? Duymuş.
Doğal, doğal bu.
Gerçekten çok iyi. Levent Ustam harikasın.
Afiyet olsun.
Ellerine emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Gaziantep'in tatlılarını, Gaziantep'in baklavasını başarıyla yıllardır temsil ediyorsun.
Çok şükür.
Türkiye'ye tanıtıyorsun, dünyaya tanıtıyorsun. Biz de bu tanıtıma bir nebze katkı sağlayabiliyorsak ne mutlu bize.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman başımızın üstündesiniz.
Bizi izleyen herkese Gaziantep'ten tatlı tatlı selamlarımızı, sevgilerimizi yollayalım.
Evet. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.